Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Last Epoch yeni başlayanlar için adım adım yardım rehberi serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde oyunun endgame boss'una kadar her şeye çok detayına girmeden ama size de yani sıkıntı yaşatmayacak şekilde her şeye değinmeye gayret göstermiştim. Bu da ikinci bölümümüz. Yine yeni başlayanlar için ilk etapta hangi detayı çok daha iyi bilmek gerekli? Bununla alakalı da stash rehberi hazırladım size bu bölümde. Buna değineceğim. Neden çok önemli? Çünkü oyunda çok fazla item atıyor. Endgame'de de çok fazla item base'ine, unique item'lara vesaire ihtiyacınız oluyor. Ya da gözünüzde olan bir build vardır. Şu anki güncel build'inizde kasıyorsunuzdur. Kenara item atıyorsunuzdur. Daha sonra oynayacaksınızdır. Çok fazla stash tab alıyorsunuz. Açıyorsunuz oyundaki kastığınız gold'larla. Bununla beraber de daha fazla stash'e ulaşmış oluyorsunuz. Fakat ne oluyor? Oyun sizi çok fazla içine çekiyor. Sizin gidip de geriye dönüp stash'lerimi bir düzelteyim ya, ne oluyor ya? Dağ gibi oldu, çığ gibi oldu, aradığımı bulamıyorum falan dediğiniz zaman olacak. Dediğim gibi önceki bölümde de ben oturduğum zaman yaklaşık 10. gününde, bundan 4 gün önce falan, 3 gün önce bir oturuşta 4 saat uğraşmıştım, 4 saat. Ne yapıyordum öncesinde? Gidiyordum bir stash tab açıyordum, bir gidiyordum bir stash tab açıyordum. Düşenleri, bilmediklerimi ya da bildiklerimi hepsini hurra bir tane yere atıyordum. Çok büyük sıkıntı olmuştu bana. Siz aynı şeyi yaşamayın. Özellikle bu disipline oyunun en başında gidip yeni stash tab bile açıyorsanız bunları ayırmaya özen gösterin. Zaten siz ilk açarken çok cüzi gold'lar isteyecek. Yani gidip iki mob kestiğin zaman düşebilecek gold'da gidip ilk stash'lerini falan açacaksın yani. Geldim ben mesela ne yaptım? Ben de atıyorum 15 tane vardı. Hepsi stash 1, 2, 3, 4 karman çormandı. Ne yaptım? Oyunda <clears throat> unique itemlar benim için önemli. Legendary itemlarda düzgün olanlarını tuttum. Exalt base itemları tuttum. Craft'ta kullanılabilecekleri tuttum Exalt itemlarda. Ya da herhangi bir build'de ya da güncel bir build'inizde üzerinize giyebilecek ama craft'ta ihtiyacınız olacak base'leri koymanız gerekli. Kaldı ki bir de idoller var. Bu idollerin de şu anki güncel build'inde evet güzelleri tutuyorsundur. Diğerlerini bilmiyorsundur. Hani ama tutmanızda fayda var. Siz piyasaya hakim olunca al sat yapıyorsanız oyunda, tüccar olarak oynadıysanız özellikle kesinlikle tutun. Kaldı ki Circle of Fortune'da oynuyorsanız bunu seçtiyseniz Faction'da sizin bundan sonraki oynayacağınız build'de ne oynayacağınızı bilmiyorsunuz. Belki güzel bir build bulursunuz. Elinizde değerli build'inizde sinerjisi olan bir tane idolünüz vardır vesaire. Her şeyinizi ayarlamanız gerekiyor oyunda. Ben mesela bu kadar açtım, düzenledim işte. Ringler, amuletleri bir sayfaya koydum. Bunlar kırmızıyla gördüklerimiz unique'ler.
Bunları kategorilere ayırdım. İşte offhand'ler, relic'ler, one-handed unique item'lar, işte two-handed'lar, helm glove'lar, body armor'lar. Bu şekilde tuttum. Zaten bir yerden sonra da şey çok yapmıyorsunuz. Aşırı böyle süpersonik böyle düşme şansı düşük bir item olmadığı sürece, mesela şu yüzükler gibi, işte bu relic gibi. Bunlar dışında zaten hep aradığınız itemlar ya gidip Nemesis'te şans eseri üzerine legendary potansiyeli getirmeye çalışıyorsunuz. Görürsünüz oynayınca da zaten Nemesis'i. Nemesis dediğiniz ne yapıyor? 4 tane item gösteriyor. İçerisinde opsiyonlar oluyor. Beğendiğin item varsa istersen direkt fightlayabiliyorsun challenge'a basarak. Ya da diyorsun ki yok yok, ben bunu empowerlayayım. Empowerlayayım demek ne oluyor? Siz şans eseri o item'ınızı istediğiniz bir şeye dönüştürebiliyor üstündeki değerleri. Yani item base'i şu şekilde bile gelse normal unique olarak gidip şu şekilde legendary bir item'a çevirebiliyor. Üzerine istediğiniz statları da getirme şansı var. Biraz kumara giriyor. Bir de gelmişken hani yapabileceğin en iyi ihtimal de bu. Bunlar için de ayrıca ayırman gerekiyor. Ben mesela unique itemlarımı mesela koydum koyabildiğim kadar. Kaldı ki bunu mesela koyacağım yerimde kalmamış, unique item tabım dolmuş. Mesela şunları direkt attığım zaman bir tane unique sayfam var mesela. Şu sayfada bile olsam görün şimdi oradaki boşluklar dolacak. Geldim, otomatik attı bu itemları da buraya. Görüyorsunuz. Bu şekilde otomatik atacak hale getireceğiz kategoriye göre. İşte unique item olarak, legendary item olarak, kategori olarak, exalted item olarak, base olarak, idoller olarak. İdollerim de mesela doldu. Ya hatta karman çorman olmuş mesela artık itemlarım yer kalmadığı için istediğim, belirttiğim tablara atamıyorum. Hem ben kendime yeni sayfalar açacağım. Hem açtıktan sonra bunları nasıl kategorize edeceğim. Siz nasıl yapacaksınız? Bununla alakalı size bu bölümde yardımcı olmaya çalışacağım. Bunu ayrı bir bölüm olarak çekmem gerekiyordu. Çünkü bu olay gerçekten baştan sona çok ihtiyacınız var. Yani kendinize ekonomi yapıp alsat yapmak için de, kendinize item tutmak için de her aşamasında oyununuzu da hızlandıracak. Bir de hemen böyle bir şey düştü. Bir şeyle mesela bunu deneyeceksin, bakacaksın ya da ben bunun üstünde craft yapabilir miyim? Bana böyle bir base gerekiyormuş vesaire. Hani item ararken de çok hızlanacaksınız burada. Ya da yeni bir build gördünüz. Bende bu base var mı? Ya da bu unique item var mı? Ya da bendeki legendary de buna benziyordu ya öyle miymiş dediğin zaman hemen istediğin her şeye kolayca ulaşabileceksin. Şimdi mesela ben two-handed axe'imi atmak istesem two-handed kısımlarındaki sayfalarım full dolu. Ne oluyor? En yakınında açmış olduğun şu sayfada yer varsa mesela bunu otomatik buraya atıyor. E ne oluyor? Bizim bütün düzenimizi bozuyor. Şimdi benim yeni bir tane daha sayfa açmam lazım. Sayfa açmak da dediğim gibi oyunda düşürdüğünüz goldlarla açıyorsunuz. Oyun sizden bu kadar sayfa başına gidip Path of Exile'de harcasanız belki kafadan 200 dolara para harcayacaktınız. Bu oyunda öyle bir durum yok. Oyunu alıyorsun, oynuyorsun. Oyun içinde düşürdüğün o alelade boss, mobları vesaire kestiğin şeylerden düşüyor bu goldlar sürekli. Cayır cayır düşüyor yani.
Hem bununla trade yapıyorsun, hem bunları stash tab'lerini alabiliyorsun. Hem de vendorlarda alışveriş yaparken ya da ne bileyim skill puanlarınızı, class puanlarınızı sıfırlarken, silerken ihtiyacınız oluyor. Velhasıl kelam. Şimdi ben bunları artık tekrardan bir düzene oturtmak zorundayım. Yerim kalmadı. Mesela Unique'e atacağım bunu, buraya gelecek. Çünkü neden? İlk önümdeki boş sayfa bu. Buraya atıyor. İstediğim yere gitmiyor. Ben ne olacak? Sonra geleceğim buraya bir bakacağım. Lan burası perşembe pazarı gibi olmuş diyeceğim. Gidelim açalım. Mesela bu kadar sayfa açtım. Her açtığınızda kademe kademe bunun ücreti de artıyor. Ben mesela yeni bir sayfa açacağım. İsterseniz ana başlık kategori olarak da böyle şey yapabiliyorsunuz. Ayırabiliyorsunuz. Bunlar ücret almıyor. Artıya bastığınız sürece ücretsiz böyle kategori bedavadan açabiliyorsunuz. Bunun için bir ücret gerekmiyor. Sağ tıkladım, delete dedim şimdilik ben bunu. Geldim mesela yeni bir tane stash tab daha açacağım. Bu item kategorisinin altında. Bu diğerlerine peki ne açmışım kategori? Kendi build'imle alakalı yarayabilecek base'leri, kullanabileceğim item'ları ya da farklı bir kombinasyonda oluşturabileceğim şeyleri ya da ne bileyim bir craft yapacağımdır. Orada bir base'im vardır, bir şey vardır. Yarayabileceğini düşündüğüm base'leri burada saklıyorum hemen ulaşayım diye. Gidip de hepsinin içinden de aramayayım diye böyle bir tane mesela kendi build'imle alakalı sayfa yapmışım. Atıyorum sevdiğim bir build vardır. Onun için de bir tane daha bunun altına stash tab açarım. Gözüme çarptıkça mesela yandan onun itemlarını da kasarım. Mesela bu kontrolü ne demişim sayfa olarak? Price check. Bunları mesela satacağım itemlar. Daha sonra bir ara yani keyfim olursa gideceğim bir ara bakacağım mesela bunların fiyatları neymiş, satışa koyacağım. Bunları da bu şekilde ayırdım. Şimdi geldik yeni bir sayfa açacağız abi. Item kategorisinin altında açacağım. Çünkü buraya sıkıştıracağım ben. Item'a geldim, hemen ilerledim. Son sayfam neredeymiş? Buradaymış. Hemen bir tane açalım. Mesela neyi açalım? Şu an benim mesela idollerim komple dolmuş buralar. Bir idolden başlayayım, aradan çıksın. Hatta idollerin içine idole atmama bile gerek yokmuş. İdol varmış zaten burada. Şunları çıkarmamız lazım. Şimdi yapalım. Bunu da attığım zaman buraya geliyor mu? Yok, bu offend'e gitti Allah'tan. Bu geliyor. Tamam. Şimdi two-handed'lar için bir sayfa açayım ben. Artıya bastım. Diyor ki bir sayfa açman 90 bin gold diyor. Bir şey mi? Değil. Lan dünya kadar zaten gold kasıyorum. Ben gittim mesela dün bunu 1.2 milyon aldım farzı misal. E yine gidiyorsun 3-5 bir şey satıyorsun. Kategorize ediyorsun. Düzgün geldiğini zamanla anlıyorsun. Hangi build'de hangi base'ler para ediyor anlıyorsun. E zaten gold kasıyorsun. Oyun oynarken de kasıyorsun. Al sattan da kasıyorsun. Unique item'dan da düzgün bir legendary'den de. Yani oyunda bir gold sıkıntın yok. Bir şeyi sadece doğru yapıp oyunu biraz böyle kurcalamana kalmış. Yeni bir sayfa açtım. Geldi. Normal standart bir sayfa olarak geldi. Bu standart bir sayfada şu an normal hiçbir özelliği yok. Gelip böyle manuel sürükleyerek ya da bu sayfa açıksa o şekilde atabileceğim bir sayfa durumunda. Biz bunu ne yapacağız? Two-handed lazım bana. Sağ tıkladım. Bu sayfaya ilk başta bir tane isim verelim, değil mi? Sayfamıza isim verelim. Two Handed 4 dedim mesela. Bu ne item koyacağım buna? Two-handed Exalted 4 dedim mesela. Aynı mıydı diğeriyle? Yani Exalted demişim buraya. Başa yazalım. Exalted Two-handed 4. Heh, şimdi bir düzenimiz oldu. Renginde ne yapmak istiyorum? Diğerleri mordu. Bunu da mor olarak seçtim. Kategoriye item dedim. Ondan sonra geldim. İstiyorsanız bir simge falan da koyabilirsiniz. Bunu seçelim mesela. Base olarak gözüksün diye. Buradan geldim, ondan sonra ne diyorum? Ne bu item? Unique değil. Unique de isterseniz seçebilirsiniz. Unique itemları onu da göstereceğim. Type olarak ne yaptım? Two-handed weapons. Daha spesifik istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Ben dedim ki two-handed'ların hepsini bir yere atlıyorum şu an. Ne yaptık ama? Bütün her two-handed ne görürse şu an atacak. Daha da aşağı indiriyorum detayımı. Diyorum ki rarity. Rarity ne var oyunda? Normal beyaz item var. Mavi item var. Sarı item var. Exalted'da sarı item'ın içerisinde atıyorum bir tane modu vardır. Tier 5'e kadar gidiyordur. Bunda 7'ye kadar gidebiliyor. Atıyorum. Tekrardan değinecek olursam önceki videomda söylemiştim. Atıyorum ben normalde bu yüzüğümün üstünde atıyorum 16 dex mi geliyor mesela mor item'da. Rare item'da gidiyor 7-8 falan geliyor. O kadar iyi yani mor item'lar. Mor item base'leri de sizin için o kadar önemli ileride. Bunlar rare item'ların bir modu, iki modu tier'ına göre daha gelişmiş halleri oluyor. En düşüğü bunun T6'dan başlıyor, T7 olabiliyor. Bakacaksınız piyasadaki build'ler hangileri neymiş, kendi build'inde bakacaksın. Bu base'leri saklamanız sizin için çok önemli. Exalted item'da o dediğim oluyordu. Unique item dediğimiz bir item'ın base hali oluyor. Üzerinde işte hiçbir şey yazmamış hali de olabiliyor. Neyse şunu bir ayarlayayım. Exalted dedim buna. Class requirement seçmiyorum. İsterseniz diğer şeyler de var. Mesela ne oldu bu? Confirm dedim. Two-handed'a geldi. Ama nerede yeri bunun? Ta yukarılarda kaldı. Bunu tıkladım böyle basılı bir şekilde yerime getiriyorum. One-handed, two-handed, two-handed, 4. Geldim yerime koydum. Bir yana gitti fazla. Heh. Şimdi bir yerine getirmiş olduk bunu. Hatta burada bir şey olmuş. Heh. 1, 2, 3, 4. Son açtığımız sayfa buydu. Çünkü neden? Burada yer kalmamıştı. Şimdi kapattım. Atıyorum. Unique sayfasındayım. Two-handed değil mi? Direkt olarak göreceksiniz bu two-handed'ların hepsini şimdi oraya atacak. Bakalım. Gördünüz mü? Hepsini otomatik buraya attı. Bu dolunca ne olacak? Ben gideceğim aynı işlemi bunun içinde yapacağım. Mesela bakalım relic'ler tabımda yer var mı?
Relic'lerim de varmış. Bakın bunları da otomatik şu an atıyor. Yine aynı düzende yaptım. Exalted dedim. Bütün burada seç dedim mesela offhand olabilecek şeyleri vesaire. Ya da ne bileyim relic dedim. Burada gitmişim offhand ve relic'leri için ayrı ayrı yapmaktansa beraber yapmışım. Geldim mesela bu sayfada bile olsam bu relic olarak geçiyor mesela, attım gitti oraya. Shield offhand olarak geçiyor, attım gitti. Bunu shield offhand attım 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 relic. Şimdi gidip bakalım tekrar. Hepsi geldi bu itemlarımın buraya otomatikman. Mesela bunu atsam gitmeyecek. Legendary sayfam var ama gitmiyor. İlk önüne gelen sayfaya atıyor. Niye? Legendary sayfam dolmuş. Bir tane de Legendary sayfası açayım mesela. Geldim. 95 bine çıktı artık fiyat ama el mahkum alacaksınız. Oyununuzu çok hızlandırıyor. Ya da gideceksiniz siz sürekli olarak bakacaksınız elden çıkaracağınız itemlara vesaire. Buna da ne diyelim mesela, Lego 2 diyelim. Item kategorimiz item'da kalsın yine. Rengini de şu renk bir şey yapmıştım öncekinde. Bunu da öyle yapalım. Yıldızlı bir logo seçtim kendime. Öncelik olarak nereye atacağım? Bunu rarity olarak legendary olacak diyeceğim. Buraya ne olacak? Hepsini atabilir. Böyle attı, seçtiğim zaman zaten hepsini şimdi oraya atacak. Bunu da alıp geliyorum. İstediğim yere çekiyorum. Geldim ikinci sayfaya koydum. Rengi farklı olmuş. Şu renkti galiba. Aynen. Tamam, renklerimizi de aynı yaptık. Şimdi attığım zaman bu otomatik olarak Legendary 2 sayfasına gidecek. Bunda yerim yoktu. Bir sonraki sayfasına Legendary olarak seçtiğim sayfaya attı. Mesela unique item'larda nasıl yaptım ekstradan? Unique item'larda da şöyle yaptım. Bunları Legendary olarak sadece çok spesifik girmeden kategorilerine baktım. Çünkü bu Legendary item'larda baktıklarınızın birçoğu istediğiniz şekilde gelmeyecek üstü. Ya da şöyle bir şey var. 3 modlu falan geldiyse, yani güncel kullanılan popüler bir build'de varsa bunları tutun. İleride çok işinize yarayacak. Crafting kısmına girecek bunlar biraz. Özellikle bu unique item'larda piyasada kullanılan build'lerdeki item'ların 3 modlularını, 4 modlarına bakın. 3 mod, 4 mod dediğime nasıl bakacağım? Item'ın üzerine gelin, CTRL ve alt tuşuna basın. Göreceksiniz ki item'ın da üzerine gelen özelliklerde normal bir item gibi prefix ve suffix olacak. Normal bir item gibi düşünün yani legendary item'ların üstüne gelenleri. Normal bir item'dan gelebilecek modları koyabiliyorsunuz. Ama o item kategorisindeki modlardan geliyor. Mesela bunda iki mod var. Bir tane prefixi, bir tane suffixi var farzı misal. Ya da buna geldim mesela. Bir tane prefixi var. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Daha sonra bunun detaylı kısımlarını da özellikle item craftlama, işte üzerinizdeki itemları, legendary itemları rolleme, unique itemları rolleme, işte bunlara da değineceğim. Bunlar daha detaylı olacak. Bu videonun konusu değil. Burada sadece stash'lerimizi bir güzel güzel yapalım. Adım adım. İlk aşamada ihtiyacınız olan bu. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu şekilde Legendary sayfamı da yaptım. Spesifik bir şey seçmemiştim. Bütün Legendary'lerimi buraya atacak. Niye böyle bu kadar az Legendary'm var? Dediğim gibi işime yarayan ya da ileride kullanabileceğim, build'lerde belki olabilecek ya da tutmak isteyeceğim Legendary'leri koyduğum için ve bunların iyi olanlarını, kötü olanlarını üzerine gelenlerden az çok tier'larına da bakarak anlayabiliyorsunuz. Ona göre tuttum. Mesela bu bot 4 modlu bir bot. Bu mesela belki işime yarayabilir. Üzerinde çift stat var, işte res var vesaire. Tier'ları not bad, hani kullanılabilir diye belki tutmuşum. Unique item'lara da gelecek olursak, unique item'lar en kötüsü şu şekilde oluyor. Hiçbir şey yazmıyor. Bu unique bir item'dır. Oyuna ilk başladığınız zaman direkt üzerinize giymek isteyebileceğiniz bir item'dır bu build'inizde varsa. Bu şekilde. Mesela Legendary Potential 1, Legendary Potential 2 şeklinde item'lar oluyor. Bunlar ne oluyor? Onları da anlatayım. Bir de şurada belt vardı. Bunu da göstereyim. 4 olanları maalesef yok ama şu şekilde anlatayım. Bir item üzerinde yazan Legendary Potential'lar ne oluyor? Hemen buna değinelim. Dediğim gibi bu bir item'ın base halidir. Unique'tir. Bu da base halidir. Unique'tir. Bir Legendary Potential. Bu da unique hali. 2 Potential. Bu da unique hali. 3 Potential. Bunun bir de 4 olanları var. Devamı yok. 1, 2, 3, 4 ya da böyle olması nedir diyeceksin mesela. Legendary Potential 1 dediğin item senin normal bir item'dan gideceksin bir modunu özellikle seçebileceğin hali oluyor. Bir moda kesinlikle istediğin bir özellik getirebiliyorsun. Bir tane geliyor. Ya da gidip onu da buradan yapıyorsun. Bu key'den yapıyorsun. Temporal Sanctum key'den. Kopyalama yapıyorsun üstüne. Gidip en büyük zorluğunu seçersen bazen crit'liği proclayabiliyor. Üzerindeki bir modu da istediğinin dışında bir tane daha item'da olan modu da üstüne atabiliyor. İki dediğin ne oluyor? Bir tane modu kesin seçiyorsun. İkincisi 3 moddan birini seçiyor. Ama bu kopyalama işlemini yaparken sana oradaki vendor diyor ki item'ı koyduğun zaman ya da koymak isteyeceğin zaman. 4 mod yap bu item'ı, öyle koy diyor. 3 modlu koyarsan hani şansını daha yükseltmek için kabul etmiyor zaten. Haberiniz olsun, hani gidersiniz 3 modlu bir item atarsınız çantanıza. Hani hata verir, bilginiz olsun. En kötü zaten orada şu crafting bench'inizi açarsınız. Bir tane daha mod ekleyeceksiniz. Evet, üçlü olan ne oluyor? 4 modlu bir item'ın vardı. Birini kesin seçiyorsun. Diğer ikisini de kalan 3 mod içerisinde ikisini random olarak seçiyor. Ben mesela dün denedim. Çok kötü olmadı ama çok da istediğim gibi olmadı mesela. 3 modlu bir item basmıştım dün. Neredeymiş?
Burada bir yerdeydi. Ama ve lakin şu an baktığım zaman göremedim. Burada mıydı? Heh, burada. Mesela ben buna altına increase physical damage istiyordum blind yerine öncelikle. Çünkü bunda da bir önceliğiniz var sıralama olarak. İlk öncelik, ikinci öncelik, 3, 4 diye ya da utility olarak mesela blind. Benim oyunun bu aşamasında isteyeceğim şey blind değil mesela. Ne? Ben yüksek atıyorum 300, 3000 corruption yapmayacağım. Blind bu maplerde daha çok işine yarıyor. Blindladığın için enemy'leri gelip de sana böyle melee falan vuramıyor. Ya da normal bir skill geldiği zaman blind'de olduğu için senden sekiyor falan yani. Ben mesela bu ilk etapta üçlü hani kendim düşürdüm bu item'ı. Blind gelmeseydi başka bir şey gelseydi daha iyi olurdu. Daha çok işime yarardı. Ona göre yani şansınız da o şekilde çalışıyor bu itemlarda. Ne oluyor? Gidip oradan artık sen mod seçtiğin zaman bu item'ın üzerine bu item legendary olmuş oluyor. Legendary'den önceki aşamaları bu. LP'lerin ne olduğunu anlattık. Şimdi bunları da atalım mesela sayfalarımıza. Göreceksiniz yine otomatik gidecek. Hepsi geldi buraya. Belt'i de koymuştuk. Belt de buraya otomatik geldi. Sayfalarınızı yani bu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Gelip mesela şurada benim daha fazla random gelmiş itemlarım da vardı. Bunları da hatta insan gibi atalım artık gitsin yerlerine. En son koyduğumuz sayfa buydu. Bunlar da mis gibi buraya geldi. Doldukça bu sayfalarınız ya da alabildiğiniz kadar böyle düzenli, tertipli giderseniz sizin için çok iyi olur. İleride çünkü bunlarla uğraşması çok zaman alıyor. Hani bilginiz olsun. Bu önemli, es geçmeyin, ne olacak ya bir ara bakarız da demeyin. Çünkü bunlardan ben mesela ilk baktığım zaman inanmayacaksınız. Milyarlarca gold yaptım. Yani 2 milyar kadar neredeyse gold yaptım. Bilmiyordum, oyun bilgim yoktu. Hangi base'ler güncel, ekonomide ne kadar para eder bilmiyordum. Bir arkadaş sağ olsun geldi. Taner diye bir arkadaş. Bana yardımcı oldu sağ olsun. Yani oyunu şimdiye kadar kör topal hani kendi bilgimle araştırarak ya da tecrübe ederek onu dene bunu patlat yaparak ilerlemeye çalışıyordum. Zaten video serimizin de amacı bu. Bilmeyen bir adam geldi. Hani daha çok benim kendi kendime oyunda alakalı aradığım sorular, şunları da başta yapsaydım dediğim şeyler. Bunlarla alakalı bilgiler paylaşıyorum sizlerle. Sayfalarınızı da bu aşamada yaptık. Bundan sonra oyunumuza devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde de size neyden bahsedeceğim? Trading kısmından itemlarınızı nasıl ararsınız? Ya da sizde bir item vardı, bunu satacaksınız. Bunu ne şekilde fiyatlandırmalısınız? Bunlara değineceğim. Yavaş yavaş her şeye değineceğiz. Crafting'e de değineceğiz. Item kopyalamayı da değineceğiz. Craft yapmanın daha ince kısımlarına da değineceğiz. İlerideki endgame farmında nasıl yapacağız? Nedir? Onlara değineceğiz. Woven Echo'lar nedir değineceğiz. Ya da bu endgame faction'larda nasıl yapacağız? Atlas ağacımızı ne şekilde seçeceğiz? Bunlara değineceğim. Ya da bu bölümler ne işe yarar? Ne yapılır? Soketlere ne koymalıyız? Hepsine değineceğiz beraber. Ben çözüyorum. Kendimi öğrenmeye çalışıyorum.
Öğrendikçe eksiksiz olarak elden geldikçe sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şayet bir yorumunuz da varsa ya da ne bileyim sormak istediğiniz sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.